Herkese tekrardan merhabalar, kanala hoş geldiniz. Ben Yargı, umarım herkes iyidir. Videonun başlığı evet şu anki döviz kurunun olayıyla alakalı. Özellikle bizim yaptığımız işlerde bu hobi amaçlı da olabilir, ticari amaçlı da olabilir. Bütün ürünler neredeyse hep ithal olduğu için şu an teknolojik anlamda herhangi bir ürüne yatırım yapmak çok zor. Birçok insan şunu düşünüyor: fiyatlar 2 katına, 3 katına çıkmadan hemen almamız lazım, tüm ihtiyaçlarımızı tamamlamamız lazım şeklinde bir düşünce yapısı var aslında. Ben bunu düşünerek çok ufak bir iki tane teknolojik alet aldım. Bir tane soundbar aldım. Bir tane de Mi Box S'lerden aldım 4K. Bunlar bana temel anlamda lazımdı yani burada kullanmak için. Onun dışında işte bilgisayardı, makinaydı, işte mikrofon vesaire. Mesela ışıkla alakalı bir yatırım yapmayı planlıyordum. Yani şu an durdurmuş durumdayım. Fiyatlar iki katına, üç katına çıkmadan hani almak lazım gibi bir algı oluşuyor ama şu anki kendi bütçemiz de önemli aslında. Yani her şeyi bir anda alabilecek durumda değiliz. Bilgisayarımı, diğer işte hard disk vesaire, kamera, mikrofon, ışık, yani bunlara şu an daha fazla dikkat ediyorum. Taşırken, yere koyarken vesaire. Umarım inşallah bu durum çözülür. Bu videonun içeriği de aslında bu konularla biraz bağlantılı olacak. Ben ticari olarak reklam filmleri çekiyorum, reklam fotoğrafları çekiyorum. Böyle bir reklam şirketim var. Genel algı şöyle oluyor. Bu tip işleri yaptığınız zaman, yani ajans işleri, işte fotoğraf, video işleri, işte montaj, edit, bu süreçlere girdiğiniz zaman hani çok sağlam, güçlü bir bilgisayar olması gerekiyor algısı var. Buna sonuna kadar katılıyorum. Yani imkan varsa maddi olarak alabildiğiniz kadar en üst modeli, en yüksek donanımlı bilgisayarı, işte kasayı toplamanızda fayda var. Ancak bazı modelleri, bazı donanım özelliklerini optimum bir şekilde kullanabileceğiniz bir sistemden bahsetmek istiyorum size. Yani ben şahsen böyle çalışıyorum. Şu an kullandığım MacBook'tan biraz bahsedeceğim. Ben ticari işlerimi yaparken en üst seviye bir bilgisayar, yani bir macbook kullanmıyorum. Bu benim kullandığım MacBook'un biraz sonra teknik özelliklerini de vereceğim ve iş süreçlerimi nasıl yaptığım konusunda bir iki tüyo vereceğim size. Kurun çok yüksek olduğu bu dönemde belki bir bilgisayara yatırım yapmak istersiniz. Özellikle de bir macbook almak istersiniz. MacBook Pro almak istersiniz. Çok yüksek bir MacBook Pro modeli yok elimde. Yani bütün işlerimi bu MacBook Pro ile yapıyorum. En üst donanıma sahip değil, en yüksek işletim sistemine sahip değil. Ancak kullandığım diğer başka aksesuarlarla bunun performansını arttırmaya yönelik biraz kendimi geliştirdim. Öyle anlatabilirim. Çok fazla lafı uzatmadan önce bir kullandığım MacBook'un teknik özelliklerini aktarayım. Biraz şaşıracaksınız çünkü gerçekten çok yüksek bir model değil. Nasıl kullandığımı da anlatacağım. Özellikle montaj süreçlerinde. 13 inçlik 2019 model MacBook Pro var elimde. Yani ben bütün montajlarımı, editlerimi bu bilgisayarla yapıyorum. 2 Thunderbolt, 3 ports, işlemcisi 1.4 GHz, 4 çekirdekli Intel Core i5. Bellek 8 GB. Şöyle diyebilirsiniz, bu özelliklerdeki bir bilgisayarda hani nasıl montaj yapıyorsun, nasıl fotoğrafları düzenliyorsun, editliyorsun, hani kaldırıyor mu vesaire. Bu bir oyuncu bilgisayarı değil. Yani bununla üst seviye bir oyun oynayamayabilirim ama kullandığım programlardan bahsedeyim öncelikle size. Video düzenleme programı olarak sadece Final Cut Pro X'i kullanıyorum. Fotoğraf düzenleme programı olarak da sadece Luminar 4 programını kullanıyorum. Photoshop da yüklü bende ama Luminar 4 daha pratik bir program olduğu için onu kullanıyorum fotoğrafta. Çünkü Lightroom da çok kaliteli bir program. Ama şimdi hem Final Cut olsun hem de Luminar 4 olsun. Bu iki programda biri video biri fotoğraf. Mac için, yani macbook için üretilmiş programlar olduğu için MacBook'ta, iMac'te veya farklı bir Apple işletim sisteminde bu programları kullandığınız zaman gerçekten çok optimum seviyede bir performans alıyorsunuz. Yani çok hızlı, çok seri, hata oranı neredeyse sıfır. Final Cut'ta çok düşük bir oranda hata aldığımı hatırlıyorum. Yani o da benim hatam. Dışarıdan ücretsiz bir takım pluginler kullanmıştım. Bu tabi bu tarz pluginler, yani kaynağı belli olmayan, nasıl yapıldığı, içerindeki kodlamalar vesaire çok fazla programla örtüşmediği zaman ya da sürümlerle alakalı bir problem yaşandığı zaman o programı kapatıyor. Direkt hani açmanız problem olabiliyor proje dosyanızı. O yüzden Final Cut'ta bir montaj yaparken çok fazla bilinmedik transition, efekt vesaire filtre şeklinde bu tarz şeyler kullanmamanızda fayda var. Zaten kendi içerisinde çok farklı filtreler var, geçişler var, yazı formatları var. Yani benim için yeterli. Çok ajans boyutunda After Effects kafasında bir şeyler yapmıyorum. Yaptığım iş genelde reklam filmi üzerine olduğu için çok zorlanırsam After Effects ile alakalı işbaşı çalıştığım insanlar var. Onlardan talep ediyorum, fiyat alıyorum. O şekilde ilerliyorum. Bu bilgisayarda bu arada After Effects ile alakalı bir işlem yapmak isterseniz yani çok faydalı olmayabilir. Hani After Effects biraz daha grafiksel bir şey olduğu için bu bilgisayar kaldırmayabilir. Tam emin değilim. Yine düşünceleriniz varsa yorumlara bırakın. Oradan yazışmaya devam edelim. Şimdi öncelikle video düzenlemeden biraz bahsedeyim. Şimdi bilgisayarın performansını şu şekilde arttırıyorum. Bu arada bilgisayar 128 GB'lık bir belleğe sahip. Yani bu da çok düşük bir oran. Ben bunu aldığım dönemde bütçe anlamında çok iyi bir durumda değildim. Bu bilgisayarı alırken hani bana en iyi sonuçları verebilecek en uygun fiyata bir şey seçmeye çalışıyordum. O yüzden bu bilgisayara karar verdim. O dönemde de bir yazılımcı arkadaşım vardı. Bana bu bilgisayarı alabilirsin şeklinde öneride bulunmuştu. Sadece bu 128 GB'lık belleğin 250 olsa mı olmasa mı diye bir düşünmüştük. Arada da yani bir 2000 liralık bir fark vardı. Değmez diye düşündüm. Bu şekilde ilerledim. Yani bunu aldım. Video düzenleme işlemine başlayacağım. Öncelikle bilgisayarda yaptığım şeyleri söyleyeyim size.
Her zaman video düzenlemeden önce bilgisayarın bir genel depolama hafızasına bakarım. Normalde 128 GB olduğu için aşağı yukarı bir 50 GB'ın üzerinde bir boş alan bırakmaya çalışırım. Bu uygulamalar ve programların haricinde işte müzikler, resimler, videolar, proje dosyaları. Normalde Final Cut Pro X'te çalışma yaparken, proje dosyası işlerken hiçbir zaman bilgisayarın kendi hafızasına kaydetmem. Ondan da bahsedeyim size. Bilgisayarın hafızasını olabildiğince temizlemeniz gerekiyor. Yani ne fotoğraf ne video, hiçbir data bırakmamanız gerekiyor. Sadece uygulamalar kullandığınız, o da hani mecburi kullandığınız uygulamalar dışında da başka bir uygulama olmazsa çok iyi olur. Ben mesela ortalama 50 GB'ın üzerinde bir boş alan bırakmaya çalışıyorum ki Final Cut Pro X'te montajlarımı yaparken, yani kurgu çalışması yaparken bilgisayardan iyi bir verim alıyorum. Bu birinci özellik. İkinci özellik, bir hard disk üzerinden proje dosyası çalışmamanız gerekiyor. Yani onu aktarabilirim en büyük deneyim olarak. Bunu biraz araştırdım. Şöyle bir SSD buldum. Crucial'ın 1 TB'lık X8 SSD'si, Portable SSD olarak geçiyor. Bu biraz ısınıyor çalışırken ama gerçekten çok kaliteli bir SSD. Yani fiyatı da çok yüksek değildi ben aldığım dönemde. Ne kadardı? 1700-1800 lira civarındaydı. Tamam, yani piyasadaki en iyi SSD diyemem. SanDisk'in SSD'leri var. Normalde okuma yazma hızları çok yüksek. Yani onlar da biraz yüksek fiyatları. Hani SanDisk'e güvenirim. O da güzel bir marka. Ama bunda gerçekten neredeyse hiçbir problem yaşamadım diyebilirim. Çok yoğun çalıştığı zaman, yani dosyaları çok yoğun aktardığımız zaman, biraz uzun çalıştığı zaman biraz ısınıyor. SSD üzerinden çalışmanız, buradan dosyaları import etmeniz daha hızlı oluyor. Yani hard diskten daha hızlı oluyor. O yüzden hiçbir zaman hard diskte çalışmayın. Bu bilgisayarın performansını yükselten en büyük olay. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Ben bir tane daha önceden çalıştığım bir proje dosyası açayım size. Çalışırken daha rahat, daha hızlı, daha problemsiz çalışmamı sağlayan bir sistemden tabii bahsedeceğim. Bu Final Cut Pro X ile alakalı. Hem 1080p'de video çekmiş olun, hem de 4K'da, işte her neyse, hem de 5K'da video çekmiş olun. Dosyalarınızı mutlaka proxy sistemde çalışmanız gerekiyor. Yani proxy sistemin temel mantığı çevrim dışı çalışıyorsunuz. Görüntü kalitesini, bu normalde Final Cut ekranından izlediğiniz görüntü kalitesini yanılmıyorsam 480p'ye düşürüyor. 720 de olabilir. Biraz çözünürlüğü düşürüyor ama proxy dosya çalışmanın şöyle bir avantajı var. 4K özellikle çalıştığınız zaman veya bir yazı kullanacağınız zaman, grafiksel bir şey kullanacağınız zaman hem görüntünün daha rahat oynaması, hem bilgisayarın çok fazla yorulmaması, böyle yoğun fanının çalışmaması, ısınmaması için, hem de yazı formatlarının, yani kullandığınız grafiksel yazıların daha verimli kullanılabilmesi için proxy'yi öneriyorum. Proxy çalışmayı da çok fazla hani gözünüzde büyütmeyin. Çok zor bir şey değil. Bir proje dosyası açtınız Final Cut'ta. Bu proje dosyasının içerisine görüntüleri import edeceksiniz, yani aktaracaksınız. Aktaracağınız ekranda sağ tarafta transcoding şeklinde bir bölüm var. Burada Create Optimized Media, Create Proxy Media şeklinde iki tane seçenek var. Burada aşağıda Create Proxy Media'yı seçmeniz gerekiyor. Bu görüntülerin daha rahat işlenmesi için, yani 4K çekmişseniz daha akıcı çalışabilmeniz için, işte bilgisayar çok fazla ısınmadan daha kolay çalışabilmeniz için bunu tıklamanız gerekiyor. Bu Create Optimized Media da yazı formatlarıyla alakalı. Yani grafiksel işte böyle akan, uçan, gelen, ortadan çıkan falan yazılar oluyor. Yani o tarz yazıları daha rahat işleyebilmeniz için bunu tiklemeniz gerekiyor. Yani hem yazı formatları varsa grafiksel hem de çok büyük datalar varsa, görüntü boyutları çok yüksekse dosya boyutları, bu ikisini tiklerseniz aşağıdan zaten import all dediğiniz zaman direkt dosyaları aktarır. Dosyaları import ederken aynı zamanda proxy'ye çeviriyor. Yani çevrim dışı çalışabileceğiniz daha sıkıştırılmış bir formata çeviriyor diyelim. Yani bu durum çözünürlük kaybına neden olmuyor. Yani kalite kaybına neden olmuyor. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Size bir render performansını göstereyim. Bu daha önce yaptığım bir proje. Bu arada bir ekran kaydı alalım. Şimdi bu daha önce çalıştığım bir projelerden biri. Bu dik çekilmiş bir proje Reels için. Ortalama 1 dakika komple video 1080p'de çekildi. Saat tutalım. Ne kadar sürüyor? Yine sağ üst taraftan Apple Devices 1080 yazıyorum. 151.9 MB'a çeviriyor dosya boyutunu. Ben buradan next dediğim zaman zaten direkt render'ı alacak. Şu an render'a başladı. Evet, bitti. 1 dakika 30 saniye. Yani bence çok büyük bir başarı. Özellikle bu tarz ticari işler yapan kişiler için genelde reklam filmleri, yaptığım reklam filmleri 1 dakika, 1 dakikanın altında oluyor. Şimdi ben de tutup da çok yüksek bütçeli bilgisayar almak bana çok mantıklı gelmiyor aslında. Çok büyük işler olur. Yani böyle 8K görüntüler işlenecek ya da 6K görüntüler işlenecek, render alınacak bir proje olur. RAW formatında video dosyaları olur. Ayrıca renkleri işte DaVinci'de falan işlenir. Sinemaya bir iş yapılır. Kullandığım bu bilgisayar hibrit kullanıcılar açısından, yani benim gibi freelance çalışan, bu tarz dijitale reklam işleri yapan insanlar için, aynı zamanda fotoğraf işleri kullanılabilecek, alınabilecek, optimum düzeyde size katkı sağlayacak, fayda sağlayabilecek. Gerçekten bu tarz bir bilgisayar sizin işinizi görür. Ben bundan para kazanıyorum. Yani bu bilgisayarla çalışırken para kazanıyorum. Yani doğru kullanabildiğiniz zaman elinizdeki teknolojik ekipmanları çok üst düzey bir şey almanıza gerek yok. Çok yüksek fiyatlar vermenize gerek yok. Burada yaptığınız işin boyutu, size gelen projenin çapı önemli. Bu bana gelen projeler için şu an yeterli. Bu videoyu yapmamın aslında sebebi biraz döviz kuruyla alakalı. Yani şimdi bu iş çok keyifli. Bana sorular, yorumlar geliyor. İşte nasıl gireceğim, ben de bu işe başlamak istiyorum şeklinde. Şu dönem aslında teknolojik ekipman alımı açısından çok doğru bir dönem değil, biliyorum, farkındayım. Ancak böyle bir video yaptığım zaman belki bazılarına bir ümit olabilir diye düşünüyorum. Çünkü evet, MacBook Pro kullanıyorum. Ama birçok insan prodüksiyon işleri yaptığım için, fotoğraf, video işlediğim için çok üst düzey pahalı bir bilgisayar olduğunu düşünebilir. Bu videoyu da bu algıyı yıkmak için biraz yaptım. Sadece kullandığınız ekipmanı biraz daha verimli hale nasıl getirebilirsiniz, ondan bahsetmek istedim. Umarım faydası olmuştur. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.